Efendim, dersin başında iki mühim sual ve iki mühim cevap dedi Hazreti Üstadımız. Dünkü ikinci dersini biraz e, e, icmalen kaldı efendim, hem anlayabilmek için. Hazreti Üstad o okyanusa bir menfezden dünkü dersinizde şey yaptınız efendim. Bu sual ve cevaplar o ummanda mı, o okyanusta mı?
Hepsi oradandır.
Sualler de mi oradandır efendim?
Sual da oradandır, cevap da oradandır. Yani ümmetin ihtiyacı olan şeyler bu zatların kalbine ilham olunur. Bazısı da şuhudidir. Risale-i Nur şuhuttur. Risale-i Nur şuhuttur. Görüyor yazıyor yani. Risale-i Nur şuhuttur, görüyor yazıyor. Ve Hakim isminin tecellisinde yazılıyor. Burada bize şu ders var. Elimizdeki kitap madem Hakim isminin tecellisiyle yazılmıştır, tesiriyle yazılmıştır. Bu zamanın hastalıklarına ne kadar ilaç vermek lazım? Hangi meseleye ne kadar bahsetmek lazım? Risale-i Nur'daki ölçüye göre onu ayarlamak gerekiyor. Ne kadar lazımsa o kadar. Biz kendi kendimize <clears throat> bir e, meseleyi bu çok daha mühimdir deyip ortaya çıkarmak selahiyetinde değiliz. Risale-i Nur'da neye ne kadar yer vermişse ona o kadar yer vermemiz lazım geliyor. Hakim isminin gereğidir bu. Ve bu zaman irşadının lazımıdır. Lazım maal farkıdır o. Eğer öyle olmazsa sakat olur. Misal verelim. Mesela bir grup bir grup gençlik, gençlik, gençlik deyip durdu. Şu anda da öyle. Risale-i Nur meselesinde. Halbuki Risale-i Nur'da gençlik rehberi olduğu gibi ihtiyarlar rehberi de var, hastalar rehberi de var, hanımlar rehberi de var. Öyle mi? Fakir fukarayla alakalı kısımlar da var. Yani altı sınıf. Altı sınıfın biri birinden üstün değil. Biri birinden eksik değil. Altı sınıfın her birine aynı özellikte, aynı ağırlıkta, aynı mertebede yanaşmak, onlara aynı şekilde hizmet etmek lazım geliyor. Musibetzede, çocuk, hasta, ihtiyar, öyle mi? Hanım. Yani bunların eğer böyle yapmazsan Çocuğu kafasından tutup çekip büyütmeye çalışmak gibi olur o. Kafasını koparırsın. Çocuk büyümez öyle. Çocuk kendi kendine büyür. Şimdi gençlik, gençlik, gençlik. Güzel gençlik. Gençlik. Biz demiyoruz ki gence itibar etme. Tamam, belki de en ehemmiyetlisini onu yap ama fakire fukaraya da bak. Yaşlıya da bak. Musibet zedeye de bak. Çocuğa da bak. Kadına da bak. Altı sınıf var. Millet altı sınıftan meydana geliyor. Yani cami cemaatine hizmet et. Cemaatta kim varsa cemaat karışıktır. Cemaat ümmetin özel şeydir, ortalamasıdır yani. Cami cemaati ümmetin ortalamasıdır. Orada yaşlı var, hasta var, genç var, fakir var, zengin var, öyle mi? Hepsi var. Cami özelliğinde hizmet etmek lazım geliyor. Öyle olmadı mı? İşte birisi onu tutuyor, şey yapıyor. O öyle oldu mu? Bir kuvvet meydana geliyor, dengesiz. Bir kuvvet meydana geliyor. Kuvvetin bir hakkı var, bir sırrı hilkati var. Kuvvet oldu mu hak istiyor. FETÖ gibi. Kuvveti ele geçirdi mi hak istiyor. Ama o hak Ümmet-i Muhammed'in maslahatına uygun mu? Ona, orayı bilmiyor. Eline kuvvet geçmiştir. Felsefe. Felsefe çocuğu. O kuvvetin gereğini yapmak ister. Halbuki dengeli gitse, o bir tarafı böyle şişirip, vücudun bir tarafını böyle şişirip, bir tarafını zayıf bırakmak şeklinde veya dengesiz hormon vermek şeklinde, bilmem neresi şişiyor, neresi zayıf kalıyor şeklinde olmaz. Hulasa hakim isminin tesiriyle yazılmış, hakim isminin tesiri altında yazılmış, Ümmet-i Muhammed'in irşadı için yazılmış, mürşid olarak, müceddit olarak halen elimizde bulunan Risale-i Nur külliyatında neye ne kadar yer verilmişse ona o kadar ehemmiyet vermemiz lazım geliyor. Neye ne kadar yer verilmişse ona o kadar ehemmiyet vermek lazım geliyor. Şimdi Risale-i Nur'un baştan aşağıya neresini açarsanız açın, on cümleden bir tanesi sünnet seniye teşviktir. yirmi satırdan, yirmi cümleden bir tanesi mutlaka sünnet seniye teşviktir. Peki, sünnet seniye salatalık mıdır? Hırt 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 yersin. Domates midir salata yaparsın? Ayran mıdır içersin? Sünnet seniye hadis-i şeriftir işte. Hayatı peygamberidir.
Allah'ın Resulü'nün yaptığı veya sükût ettiği veya mübarek ağzından çıkan sözlerdir işte bunlar. Üç, üç türlü hadis-i şerif var. Ya hayatıyla yaptı veyahut yapıldığı zaman yanında itiraz etmedi veyahut da mübarek kelam olarak ağzından çıktı. Hadis-i şerif bu. E senin hayatın, yaşayışın, hedefin, maksadın, sünnet-i seniyenin ne kadar içine alıyor yani? Sen Bediüzzaman değil, bin tane Bediüzzaman'ı şahit göstersen, sünnete uymadın mı yalan söylüyorsun. Sahtekarlık yapıyorsun, ahlaksızlık yapıyorsun. Çünkü Bediüzzaman o değil. Çünkü Risale-i Nur o değil. E hadis bilmezsen, fıkıh bilmezsen, sünnet seniyenin nesine uyacaksın yani bilmiyorum ki. İnsan hadis-i şerif bilmezse sünnet seniyenin nesine nasıl sünnet seniyenin nesine uyacak? Peygamberin ne yaptığını bilmezse ne yapacaksın? Sünnet seniye peygamberin yaptıklarıdır. Risale-i Nur iman meseleleri üzerinde son kelamdır. Her şeyde son kelam değildir. Risale-i Nur iman meselelerinde, Durus-u Kur'aniye'de fetva vazifesiyle vazifelendiği imani meselelerdedir. Öbür meselelere Risale-i Nur el atmamıştır. Selahiyeti olsa bile el atmamıştır. Zaman o zaman değildir diyor. Kendi kelamıyla söylüyor bunu. Eğer ben isteseydim, müçtehitlerin ince yer, ince meselelerine girer, derinlere girer, oradan hüküm istinbat edebilirdim. Fakat biz sadece iman mesailiyle meşgul oluyoruz. Şimdi o zaman değildir. Amele ait içtihat etmemiştir yani. O halde amele ait içtihat, herkes kendi mezhebinin gereğini yapmaktır. Hadis bilip sünnete uymaktır. İlahir. Umum İslam hareketidir. Umum İslam ahlakıdır yani. E şimdi <clears throat> böyle yapmadın mı? Cebine bir küçük sözler koyan kendisini cennette zannetti mi? Denge bozulur. İslam'ın kıvamı bozulur yani. <clears throat> Olmaz. İslam'ın kıvamı bozulur. Hiçbir meşrep İslam'ı içine alamaz. Hiçbir meşrep. Ne Nakşi, ne Kadiri, ne Nurcu, ne Halveti, ne Celveti, ne Şazeli, hiçbirisi İslam'ı içine alamaz. Herkes İslam'dan bir parçadır. Her biri İslam'dan bir parçadır. Ben İslam'ım, beni yaptıktan sonra geriye bir şey kalmaz derse o adam sapıtmıştır. Neticede Amerika'nın köpeği olur, gider orada oturur.
Veya dahilde aynısını yapar, başka şekilde ceza, cezasını çeker. Onun için her asırda o asrın gereği olan irşad tarzını İlham-ı Rabbaniye mazhar olan zatlar gelirler ortaya koyarlar. Üstad'dan evvel Mevlana Halid Zülcenaheyn Hazretleriydi. O tasavvuf yoluyla ümmeti istikamette tuttu. Ondan sonra Bediüzzaman geldi. Hakikat ilmiyle orta, istikamette tuttu. Ne kadar neye ne kadar ehemmiyet vermişse ona o kadar ehemmiyet vermek işin doğrusudur. Hakim isminin muktezasıdır. Kendi kendine iş çıkarıp, ki başkaları da bizim hakkımızda öyle diyor ama biz öyle değiliz. Tahkik edip gelip görmedikleri için öyle söylüyorlar. Biz öyle değiliz. Biz Bediüzzaman'ın hayatını esas alıyoruz Risale-i Nur'un anlayışında. Neye ne kadar ehemmiyet vermişse o kadar ehemmiyet vermeye çalışıyoruz. Bunun dışı bize iftiradır. Gelsin görsünler. yirmi dört saat birisi gelsin bizim medresede, dergahımızda şey yapsın, misafir olsun. Risale-i Nur'dan neyi ne kadar anlıyorsak samimi, doğru ikazı bin defa kabul ederiz, başımızın üstünde yeri var. Biz bu tatbikatımızda samimiyiz. Birisi şu işiniz Risale-i Nur'a uymuyor, Kur'an'a uymuyor, sünnete uymuyor diye hay hay. Başımızdan gözümüzün üstüne. Ama kendisi anlamıyorsa o ayrı mesele. Bizim de vazifemiz ona o işi anlatmaktır. Hulasa Cenab-ı Hak, Hakk'a hak olarak görüp ittiba etmeyi, batılı batıl olarak görüp içtinab etmeyi cümlemize nasip etsin.
Amin.
Bu zamanda çok ehemmiyetli bir vaziyet almış bu. Bu zamanda bu duanın kabulü çok ehemmiyetli bir vaziyet almış. Bu mübarek hadis-i şerifin kabulü çok mühim bir vaziyet almış. Şimdi herkes, ben de dahil, ben anladığım böyle anlıyorum, böyle yaparım. Öyle olmaz ki bu. Bir hakikati, şu duvara bakın şimdi, burada kırk elli kişi var. Şu duvarın rengi nedir desem, kırk elli tane renk çıkar oradan. Yanlış mı? Şu duvarın rengine bak, gözümüzün önünde duvarın rengi. Birisi çülpüzü diyecek, birisi sarı diyecek, birisi sarının dozu diyecek, birisi bilmem nesin diyecek. Yani bir duvara bakarken bile insanlar adedinde, adedince şekil ortaya çıkıyor. Herkesin anlayışı başka başka. Ama hak bir tanedir.
Hak bir tanedir. O halde sözü hakkı doğru gördüğüne inandığın bir adama bırakacaksın. Sen de ona inanacaksın. Yoksa adam sayesinde ortaya müşrikler çıkar. Adam sayesinde ortaya itikadi meseleler çıkar. Adam gitmiş Hazreti Ali'ye tefsirinden tefsir ediyor. Hariciler. Hazreti Ali'ye diyor sen anlamıyorsun. Ta oradan başlamış. Nehirvan'da. Hazreti Ali de baktılar, baktı ki anlayamıyorlar. Fesat çıkarıyorlar, fitne çıkarıyorlar. Hepsini kılıçtan geçirmiş. O kadar. Düşmanlıkları ondan. Bir türlü affedemiyorlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.